Merhaba arkadaşlar, Sevim'in İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir reçel yapacağız. Yaklaşık 3 hafta kadar önce elma reçeli yapmıştık. Şimdi kalan kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, 3 hafta önce yaptığım bu kadar reçelim kaldı. Kaynattık, içi şerbetli güzel bir reçelimiz oldu. Şekerleme falan hiçbir şey olmadı. Evet, kavanozumuzdan tabağımıza boşaltalım. Şimdi eşim ayva almıştı. Onları da reçel yapmak istiyorum ve sizlerle paylaşmak istedim. 3 adet ayvamız var. Bunları ben dolaba yerleştirmeden bir bezle yıkıyorum kolay çıksın diye. Üzerindeki yağlar, kirleri çıkartmak için bezle yıkıyorum. Evet, sonra arkadaşlar bunları incecik soyuyoruz. Kabuklarını da atmayalım. Yani öyle yemeği de seviyorum. Sirkesi de yapılıyor. Şimdi her şeyin sirkesi yapılmaya başlandı. Evet, şimdi kabuklarını soyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kabuklarını soyduğumuz ayvaları kesmeye başlayacağız. Ondan önce bir kabımıza su alıyoruz ve yarım limon sıkıyoruz. Bu ayvalarımızın kararmasını önleyecek. Doğradığımız ayvaları bunun içine atacağız. Evet arkadaşlar, ayvalarımızı kesmeye başlıyoruz. Dolapta uzun süre kaldığı için biraz suyu çekilmiş. Alıp birer tane yemiyorlar. İçindeki çekirdekleri atmayacağız arkadaşlar. Reçelimizi yaparken içine atacağız.
Evet, bu çekirdeklerini de ayıklayalım arkadaşlar. Evet. Bütün çekirdeklerini de böyle ayıklayıp ayıralım. Evet arkadaşlar, ayıkladığımız ayvalarımızı çok ufak olmayacak şekilde, çok da büyük olmayacak şekilde şöyle karelere bölüp hazırladığımız suyun içerisine atıyoruz. Önceleri ayvaların, elmaların üzerine şekeri atıp bir süre bekletiyorduk. Fakat onlar suyu iyice çekiyordu. Reçelin içinde kuru kuru kalıyorlardı. Fakat şimdi ben hiç bekletmeden kaynatıyorum. Bu şeker de içine çekiyor, bırakmıyor da hem reçelimiz damlamıyor hem de tatlı niyetine de yiyebilirsiniz. Evet, böyle kesip gelelim. Evet arkadaşlar, 3 tane ayvamız vardı. 3 su bardağı şeker koydum. Klasik her zamanki kullanılan şeker su bardağından. 3 bardak. Daha tatlı sevenler biraz çoğalt arkadaşlar. Bu kupam da 3 su bardağından fazla alıyor. Bir parmak boşluk kaldı. 3 su bardağı suyumuz var. Onu da üzerine boşaltıyoruz ve ocağımızın üzerine alıp kaynatacağız.
Evet arkadaşlar, kaynadı ve bu kıvama geldi. Şöyle bakıyoruz. Attığımız çekirdekler onun jöleli olmasını sağladı. Evet arkadaşlar, bu kıvama geldi ve böyle karıştırıyoruz ve bakıyoruz. Evet, bu kıvama geldi. Böyle jölelendi. Şimdi indirmeden önce çay kaşığının ucuyla çok az limon tuzu atıyoruz. Çok az kaynatıp altını kapatıyoruz. Arkadaşlar, reçellerinizi altını kapattıktan sonra tencereden boşaltmayın. İyice soğumasını sağlayın. Sonra boş kavanoza boşaltırsınız. Belki kıvamı tutmamış olabilir. Birazcık daha kaynatırsınız.
Evet arkadaşlar, reçelimiz hazırlandı. Üzerindeki beyaz köpükleri temizledik. 6 saat kadar sonra reçelimiz bu hale geldi. Yani pişmesi tam ayarlı. Kavanozumuza boşaltabiliriz.
Evet arkadaşlar, bir kavanozumuz sabaha da bir kahvaltı tabağımızı doldurduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.